Coach for Brad Pitt, Jared Leto.
Geliştirdiği Chubbuck tekniğiyle tanınan Ivana Chubbuck, Brad Pitt'ten Jim Carrey'e, Sylvester Stallone'dan Sharon Stone'a birçok oyuncuya koçluk yaptı. Halle Berry, Chubbuck için 21. yüzyılın en önemli oyuncu koçu derken, Charlize Theron, "Ivana bana duygularımı ve hayatta yaşadığım her şeyi ele alarak bunları iyi bir oyuncu olmak için nasıl kullanmam gerektiğini öğretti" dedi. Bir dönem Yılmaz Erdoğan, Belçim Bilgin ve Büşra Pekin'le de çalışan Ivana Chubbuck, 2 günlük bir workshop için İstanbul'da.
But I've come to find that just being someone who's studied the sciences of human behavior, psychology, and cultural anthropology, that there isn't really any real difference in the human needs.
Yılmaz Erdoğan'la Ekşi Elmalar filminde çalıştığımda, dünyanın her yerinde çocukların büyüme hikayesinin ne kadar büyük benzerlikler taşıdığını fark ettim.
What we need, how we negotiate those needs is what makes culture.
Her ne kadar kültürler, alışkanlıklar ülkeden ülkeye değişse de en temelde insan duyguları, ihtiyaçları, travmaları birbirine çok benziyor.
And so it's interesting to me, and say working with Daniel's on Green Apple, which was a coming of age movie about a boy becoming a man.
Herkes benzer mücadelelerden ve sınavlardan geçiyor büyürken. O yüzden ben hep oyuncularıma şunu söylerim. Yaşadığınız şeyler size özel değil.
And it's like, in working on that project, I'm going, that's the same story as any boy becoming a man every culture in the world.
Dünyanın her yerinde her insanın hikayesi aynı. Bunu gerçekten anladığınızda dünya yıldızı olabilirsiniz.
It's like the struggles.
Chubbuck, kendi geliştirdiği tekniğin genel olarak bireysel acıları, güvensizlikleri ve korkuları ele alarak bunları aşmak, çözmek ve dönüştürmek üzerine kurulu olduğunu vurguluyor.
So the process of her actually winning awards and talking about it to the press, also the director talked about me too.
Ben çalıştığım oyuncuların önce hikayelerini dinliyorum. Onların derinine inmeye çalışıyorum.
He thanked me as well in the press because he said all I had to do is point the camera and shoot because she was so well prepared by Ivana Chubbuck.
O zaman hayatta neyi neden yaptığını daha iyi anlıyorsunuz. Mesela Halle Berry ile de öyle oldu. Uzun uzun konuştuk onunla.
So we do, me, the director, the writer, and the actors, we work together as a team to tell the same vision.
Acıları ve travmalarıyla yüzleştik. Onları dönüştürüp oynayacağı karakter için kullandık.
It's like it's a team sport, as they say.
Monsters Ball filmi için çalışmıştık. Bu filmle Oscar aldı biliyorsunuz.
You can't do it by yourself.
Sonrasında zarifçe bu ikimizin Oscar'ı diyerek bana teşekkür etti.
And so all together, when she was saying my name and thanking me for
So you and I, if we were married, I would, no, for example, okay? If you and I were married, I would want to give you what you need.
Chubbuck, güzellik ve doğuştan yeteneğin dünya çapında iyi bir oyuncu olmaya yetmeyeceğini söylüyor.
That's all. I'm talking about taking care of each
Bu konuda Brad Pitt'i örnek gösteriyor.
if you're beautiful or handsome, that's all you need. And that's just not the truth.
İnsanlar oyunculukta güzel veya yakışıklı olursan, doğal yeteneğin varsa başarılı olursun diye düşünüyorlar.
Because, like, especially in Hollywood, like everywhere you go, everybody's beautiful. <laughs> It's like everybody's beautiful.
Ama bu doğru değil.
So what makes the difference is training, education, taking risks.
Ancak çok çalışırsanız, iyi bir eğitim alırsanız, kendinizi geliştirip risk alırsanız iyi bir oyuncu olursunuz.
You want them to do, this is just an actor that was living with 8 other people in the same one-room house.
Mesela Brad Pitt'i ilk günlerinden tanıyorum. Onunla aynı dönemde oyunculuk derslerine gelen, onun gibi birçok yakışıklı ve güzel arkadaşı vardı.
He had no money and he was working 3 jobs to support his acting classes.
Bugün onların hiçbirinin ismini bilmiyorsunuz.
He didn't have a social life.
Çünkü Brad Pitt sadece yakışıklılığına güvenmedi.
Basically, he went from all those 3 terrible jobs to class and rehearsed so much.
Hiç şikayet etmeden çok çalıştı, kendini geliştirdi.
For class that people would complain, that other actors would complain that he wanted to rehearse too much.
Workshop'un birinci gününde oyunculara farklı filmlerden sahneler oynatacağım. Farklı şeyler yaşayan karakterler seçtim.
And he became really famous, and you'll never hear those other people that complained.
Sonra o performansları değerlendireceğiz beraber.
You'll never hear their names.
Onlara bazı ipuçları vereceğim.
It just takes that kind of work ethic.
İkinci gün benim onlara öğrettiklerimle bir daha o sahneleri oynayacaklar.
And he takes big, big chances.
Ivana Chubbuck'in workshop'ı 25 ve 26 Aralık tarihlerinde Maximum Unique Box'ta gerçekleşecek.
I give them scenes in advance. I look at their reels, I look at what they've done, I look at their ages, and I make a determination of into it what they need to work on as people.
Workshop'un birinci gününde oyunculara farklı filmlerden sahneler oynatacağım. Farklı şeyler yaşayan karakterler seçtim. Sonra o performansları değerlendireceğiz beraber.
And then I supply scenes for them that will help facilitate the changes and what they need to work on as actors, as people as well.
Onlara bazı ipuçları vereceğim. İkinci gün benim onlara öğrettiklerimle bir daha o sahneleri oynayacaklar. Farkı hep beraber göreceğiz.
And they have.